Herkese selam. Voice of Car kanalıma hoş geldiniz. Bugün size 2018 model 1.5 dizel motora sahip Renault Clio marka aracımızın kullanıcı izlenimlerini anlatacağım. Bunları size aktarmaya çalışacağım. Arabanın iyi yönlerini, kötü yönlerini, sürüş esnasında bu arabadan aldığımız keyfi, beğendiğim, beğenmediğim her şeyini size anlatacağım arkadaşlar. Şimdi Adana'dan Hatay'a doğru yola çıktım. Bir otoban sürüşü yapacağız. Bu sürüş esnasında da kısa bir vlog sizlere çekmiş olacağım. Gelin beraber yola çıkalım hadi. Evet arkadaşlar, hepimizin bildiği üzere Renault ülkemizde en çok satan araba markalarının ilk sıralarında yer alıyor. Özellikle Renault'un Clio modeli ülkemizde en çok satan araçların yine ilk sırasında yer alıyor. Renault ve Clio, Renault markasının Clio modeli sadece ülkemizde değil dünya pazarında da ciddi satış rakamları yakalayan bir araba. Peki insanlar bu arabaları neden tercih ediyorlar? Ben neden bu arabayı beğeniyorum? Beğendiğim tarafları var, neden beğenmediğim tarafları var? Bunları size özet şeklinde anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bu arabaların en çok tercih edilmesindeki sebep Renault'un geçmişten gelen başarısı. Renault eskiden çok fazla teknolojiye girmeden çok daha <clears throat> çok özür dilerim, çok daha düz, çok daha sade arabalar tasarlıyordu. Çok daha sade, teknolojisi olmayan arabalar üretiyordu. Dolayısıyla hal böyle olunca da aracın bakım maliyetleri ve arabanın yürütme maliyetleri gerçekten çok düşük seviyelerde seyrediyordu. Bundan önceki nesillerine baktığımızda Clio'lardaki en büyük özelliklerden bir tanesi ABS, işte 4 cam otomatik ve 2 tane hava yastığının olmasıydı. Çok fazla arabada donanım maalesef olmadığından dolayı aracın daha sonra arıza yapma ihtimali azalıyor. Arıza yaptığında da arabanın onarım maliyetleri çok düşük seyrediyordu. Şimdi arabada ne kadar fazla teknoloji olursa arabanın o kadar fazla arıza yapma ihtimali var ve buna bağlı olarak da parça fiyatlarının daha pahalı olmasına neden oluyor. Çünkü artık arabaların tamamına teknoloji girdi arkadaşlar. Artık öyle parçası ucuz, çok daha uygun maliyetlere araba bulmanız gerçekten zor. Şimdi çıkan en kötü arabada bile işte çarpışma asistanı, ABS, ESP, 4 cam otomatik, işte 8 tane hava yastığı, multimedya falan filan derken arabanın daha sonra aldıktan sonra belli bir süre geçtikten sonra bu parçaların bir yıpranma payı var. İster istemez ne kadar da dayanıklı bir araba olsa bazı parçaların değişmesi gerekiyor. Bazı parçalar arıza veriyor. Özellikle bu Tip B segment arabalarda bu teknolojileri entegre ettiklerinde maalesef çok kaliteli teknolojiler bu arabalara entegre edilmiyor. Bir üst segment arabada yapılan işçilik kalitesi, malzeme kalitesi maalesef bu arabalarda bulunamıyor. Hal böyle olunca da bu arabalardaki teknolojik parçalar diyelim çok daha çabuk arıza yapabiliyor. Yani diyeceğim o ki Renault bu zamana kadar belli bir başarıyla geldi. Ülkemizde zaten bizim hep araç alırken az yaksın, parçası ucuz olsun, işte kolay kolay bozulmasın, bozulduğunda da en uygun rakamlara ben bu arabayı yaptırabileyim. Bizim derdimiz bu. Yani bir örnekleme yapacak olursak mesela Volvo bizim ülkemizde maalesef tutunmuyor ama Volvo gerçekten çok sağlam arabalar yapıyor. Ama bizim ülkemizde Volvo yerine insanlar gidip Şahin, Doğan, Renault, işte Ford bunlar tercih ediliyor. Ama yani o paralara, örnek veriyorum, bunu aldığım paraya buna yakın bir modelde yine gidip bir Volvo alabiliyorum. Bundan, yani buna yakın model dediğim arasında illaki 5-6 yaş olacak. Ama emin olun o 5-6 yaş farkını o arabaya bindiğinizde hissetmeyeceksiniz bile. Hatta size daha kaliteli gelecek. Konumuza tekrar dönecek olursak arkadaşlar, şimdi bu arabanın beğendiğim yanları tabii ki var ama beğenmediğim yanları da var. Bunları size aktarayım. Bu arabayı alacak olan arkadaşlara da bir yön vermiş olalım, bir çizgi çizmiş olalım. Arkadaşlar bu çizginin sağında mı solunda mı duracaklarını kendileri karar versinler. Şimdi bu arabada en büyük handikap A sütunundan ciddi oranda rüzgar sesi alıyor. Bakın şu an 100 km hızla seyrediyorum. Hafif hafif rüzgar sesi geliyor. 110-120'ye çıktığımda içeride durulmayacak derecede araç rüzgar sesi alıyor. Ve bu da uzun yolda ilk belki bir saat sizin canınızı sıkmıyor olabilir ama 6 saat 7 saatlik bir yola gittiğinizi düşündüğümüzde ve özellikle kış aylarında rüzgarlı bir havada sanki arabanın içinde fırtınalar kopuyor gibi ses yapıyor arkadaşlar. <clears throat> Öte yandan bu arabanın ikinci beğenmediğim tarafı, evet, bu arabanın ikinci beğenmediğim yönü ise içeride kullanılan malzeme kalitesi gerçekten çok kötü arkadaşlar. Özellikle dashboard tarafında <clears throat> inanılmaz derecede trim sesi meydana geliyor. Yani arabada böyle sürekli bir gıcırtı duyuyorsunuz. Bozuk bir yola girdiğinizde sizi rahatsız ediyor. Buna bağlı olarak arabanın amortisörleri de çok iyi değil. Yani o kötü bir yolda veya bozuk bir yolda giderken o aldığı sesi absorbe etmiyor. Kütür kütür içeriye vuruyor. Özellikle kış aylarında bu problem daha çok meydana geliyor arkadaşlar. İçeride kullanılan aslında tuşlara baktığımızda böyle bir silinme, yıpranma, yırtılma söz konusu değil tabii ki ama yani şuralarda kullanılan malzemeler çok basit ve çok kalitesiz. Tabii ki sert plastik kullanabilirsiniz ama ya bunun da bir ayarı var. Bu kadar da kötü yapılamaz. Tabii ki bu arabanın donanımları var. Belli donanımlarda, belli paketlerde olan modelini satın aldığınızda bu kısımlar tabii ki daha yumuşak. Ama bu sefer de aracın fiyatı artıyor.
Ben yine söylüyorum, örnek veriyorum, bu kalitede 01 Clio almaya kalksanız 160-170 bin lira para vereceksiniz. Benim şahsi fikrim, ben 160-170 bin liraları bu arabaya verene kadar birkaç yaşında işte 40 bin 50 bin kilometrede daha segment, üst segment bir araba almayı tercih ederim. Bu benim şahsi fikrim. Çok fazla araba değiştirmiş, çok fazla araba test etmiş, kullanmış birisi olarak da size tavsiyem de bu yöndedir arkadaşlar. Gerçekten bu paralara gidip de bu arabalara vermek bence çok doğru bir karar değil. Tabii ki insanların dediğim gibi şimdi artıları ve eksileri var. Bunları teraziye koyduğunuzda hangisi size ağır basıyorsa tabii ki onu tercih edebilirsiniz. Ama 2020 yılına geldik. İşte bu araba 2018 model demiştim. Yani 4 cam otomatik değil. Arka tarafların manuel olması ne kadar bir maliyet. Böyle bir arabaya bu rakamları alıyorsunuz. Tabii ki ben hep rakam rakam diyorum ama maalesef ülkemizdeki vergi politikalarından dolayı, ÖTV ve işte KDV'lerin bu kadar yüksek olmasından dolayı, MTV'lerin bu kadar yüksek olmasından dolayı maalesef araç fiyatları ister istemez yükseliyor. Aslında üretici çok pahalıya satmıyor bu arabaları ama neyse, konumuz o değil. Onu da ayrı bir close'da başka bir videoda paylaşırız yine. Evet, bu arabanın başka beğenmediğim yönü dikiz aynaları tasarımsal olarak arabaya çok yakışıyor, çok güzel. Ancak bu rüzgar sesine sebep olan en büyük etkenlerden bir tanesi de bu dikiz aynalarının tasarımı. Buralardan aldığı rüzgarı buradan ses olarak içeriye veriyor arkadaşlar. Onun haricinde arabanın iç kısmına geldiğimizde arabanın iç kısmındaki dizayn gayet güzel. Göstergeler dijital, çok güzel, çok okunaklı ve çok kararlı çalışıyor. Arabanın yol bilgisayarı yine gerçekten B segmenti bir arabaya göre çok başarılı, çok fazla detaya yer verilmiş. Arabanın lastik basınç sensörünü oradan görüyorsunuz. Bir arıza verdiğinde oradan sizi uyarıyor. Yani o tarafı arabanın gerçekten güzel. Ama yine dediğim gibi yani bu arabada aslında Fransız araçlarında gerçekten donanım olarak arabalar özellikle Peugeot ve Citroen grubuna baktığımızda çok zenginler. Ama Renault'a geldiğimizde maalesef bunu bulamıyoruz. Yani bu arabada far sensörü yok, silecek sensörü yok, işte bu tip şeyler yok. Bu arabada cruise kontrol var, hız limitörü var, hız sabitleyici ve hız sınırlayıcı özellikler var. Multimedyamızı buradan kontrol edebiliyoruz. Yine burası çok güzel çalışıyor. Aracın cruise kontrolü de çok güzel çalışıyor. Böyle rampa aşağı veya rampa yukarı çıkarken bazı arabalarda özellikle bende bir Honda Civic vardı mesela. Onda ciddi problem yaşıyordum. Araba cruise kontrol sürekli devre dışı kalıyordu rampa aşağı. Bu arabada o kesinlikle söz konusu değil. Gerçekten çok başarılı yapmışlar aracın cruise kontrol sistemini.
Evet arkadaşlar, aracın cruise kontrolü gerçekten çok başarılı çalışıyor. Ama ben bu donanımları bu arabada bekler miydim? Beklerdim. Çünkü arabada gerçekten bir kalite yok. Kalite olmayınca bari en azından diyorsun arabada belli başlı şeyler, opsiyonlar standart olsun. Benim bir dönem bir Citroen C4'üm vardı. Araba çok kalitesizdi. Biliyordum. Bile bile aldım. Çünkü aracın sürüş, ben içine oturduğumda gerçekten sürüşü bana keyif verdi. Arabayı aldım. Arabada yok yok. Yani inanılmaz saçma sapan <laughs> özellikler var. O kadar doluydu ki araba. Yani ondan inip başka arabaya bindiğimde gerçekten bazı şeyleri eksik hissediyordum. Renault'dan da aslında ben bunu beklerdim. Bu arabanın beğenmediğim diğer bir yönü ise arabanın ön taraftaki aydınlatma sistemi, far sistemi çok yetersiz. Bu halojen farlar yolu aydınlatmıyor. Bunun yerine xenon far olsaydı yine ben bunu tercih ederdim arkadaşlar. Maalesef bu pakette öyle bir opsiyon bildiğim kadarıyla yok. Hiçbir modelinde xenon far sistemi kullanılmıyor Clio'nun. Arabanın içine bindik, yola çıkacağız. Bu hissi size anlatayım. Arabanın koltukları rahat, sizi rahatsız etmiyor. Uzun bir yola gittiğinizde koltuklar sizi yormuyor. Aslında araç da sizi yormuyor. Arabanın direksiyonun hissi, direksiyonun tepkileri gayet güzel. Aracın yol tutuşu olması gerektiğinden daha iyi. Bu konuda araba çok başarılı. Gerçekten bu araba çok güzel yol tutuyor. Tabii ki bu lastiklerinizle bağlantılı. Lastiklerinizin kalitesi ve ömrü çok iyi değilse, lastiklerinizin ömrü bittiyse maalesef bu arabadan da çok fazla yol tutuşu beklemeyin. Ama bütün şartları sağladıysanız bu arabanın yol tutuşuna güvenebilir misiniz? Kesinlikle güvenebilirsiniz arkadaşlar. Arabamızın iç tarafındaki havadan da size bahsedeyim. Arabaya bindiğinizde araba kesinlikle basık bir araba değil. Sizi boğmuyor. Tam tersi aracın görüş açıları, yan aynalar, ön taraftaki aynanın açısı, buradaki aynadan arka tarafı görme açıları gayet başarılı. Özellikle bir bayan sürücü veya yeni araba sürmeye başlamış arkadaşlar için bu gayet güzel bir özellik. Özellik demeyeyim de gayet güzel bir ne diyelim ona, onu isimlendiremedim şu an, <laughs> kusura bakmayın. Yani büyük bir konfor diyelim. Gayet büyük bir konfor arkadaşlar bu. Ben bu arabaya bindiğimde gerçekten sürerken keyif alıyor muyum? Alıyorum. Araba bana keyif veriyor. Bu bahsettiğim sesler hariç. Rüzgar sesinle beraber başka bir ses problemimiz daha var. Ondan da bahsedeyim. Bu araba dediğim gibi dizel bir motora sahip. 1.5 DCI motor. Aslında bu motor çok gürültülü çalışan bir motor değil ve çok başarılı bir motor. Hepimizin bildiği üzere Mercedes C serisinde ve A serisinde bu motor seçeneğini Renault'dan destek alarak o modellerinde kullandı. Motor sorunsuz ama bu araba kabin içerisine ciddi oranda motor sesini veriyor arkadaşlar.
Bu arabanın en kötü özelliklerinden bir tanesi de bu. Özellikle 110-120 kilometrelerin üzerine çıktığınızda bütün motorun sesini kabin içerisinde rüzgar sesiyle beraber duyuyorsunuz. Bu da biraz başınızın ağarmasına neden oluyor. Bakın şimdi biraz sürat yapalım. Otobandayım şu an. Rüzgar sesi mikrofona geliyor mu bilmiyorum ama şu an ben inanılmaz derecede rüzgar sesini içeriye alıyorum arkadaşlar. Hızım şu an 140, 150. Evet. 152, 160 ve inanılmaz bir rüzgar sesi içeriye geliyor. Hatta ben şu an konuşurken kendimi duymakta zorlanıyorum diyebilirim arkadaşlar. Maalesef çok kötü. Gerçekten çok kötü. Yani bu arabaya bunu yakıştıramadım. Yani iyi bir para veriyorsunuz. Bunlar ucuz arabalar değil arkadaşlar. Değil yani, maalesef değil. Çok iyi para veriyorsunuz bu arabalara. Ancak aldığınızda büyük bir hüsran. Şimdi test sürüşü için arkadaşlar gidiyor, test sürüşü yapıyor bu arabalarda. Tabii ki test sürüşünü nerede yapıyorsunuz? Şehir içinde. Genelde çok yoğun trafiğin olduğu yerlerde. Yani bu arabalarda yüksek süratlere çıkmanızı olanak sağlanmıyor. Dolayısıyla da bu sorunlarla arabayı aldıktan sonra karşılaşıyorsunuz. Sonra da büyük bir hayal kırıklığına uğramayın. Ben size bunları net bir şekilde ifade edebilirim. Tabii ki arabanın şimdi güzel tarafları var. Biraz da onlara gelelim. Yani arabayı öldürmeyelim. Arabanın yakıtı. Şimdi ben 3 gündür sürekli seyahat ediyorum. 3 gün önce Ankara'dan Eskişehir'e gittim geldim. Dün Ankara'dan çıktım Adana'ya geldim. Şu an Adana'dan İskenderun'a gidiyorum. Ciddi bir kilometre yaptım. Yanılmıyorsam 1000 kilometreyi bulmuştur. Ben size 1000 kilometrenin yakıt ortalamasını söyleyeyim. Arabaya bindiğimde ortalama yakıt tüketimim 6.8 litreydi. Çünkü uzun zamandır şehir içinde kullanıyordum arabayı. Şu an yaklaşık 1000 kilometredir de arabada çok fazla 120 kilometre hızı geçmedim. Genelde 120, 130, 100 o aralarda kullandım. Şu anki yakıt tüketimim 5.4 litre. Aslında çok düşük. Evet, aslına baktığımızda aracın yakıt tüketimi çok düşük değil ama kabul edilebilir seviyelerde mi? Kabul edilebilir seviyelerde arkadaşlar yakıt tüketimi. Şehir içinde ben bu arabada çok fazla 6 litrenin altını göremedim. 6 litrenin altına düşmeniz için gerçekten inanılmaz sakin, inanılmaz rahat araç kullanmanız gerekiyor. Bu da tabii ki bazı durumlarda söz konusu olamayabiliyor.
Uzun yolda da bu dediğim hızlarda giderseniz yakıtınızı muhtemelen 5 litrelere düşürebilirsiniz ama 5 litrenin altına çok fazla düşürebileceğinizi zannetmiyorum. Biraz da arabayı performanslı kullanıyorsanız, arabam gitsin diyorsanız da uzun yolda dahi 6 litre, 5.7 litre arasında bir yakıt tüketimiyle karşılaşabilirsiniz. Ama bunlar yine kabul edilebilir seviyelerde mi? Tabii ki kabul edilebilir seviyelerde. Şimdi arabanın ikinci en güzel tarafına geldiğimizde ise bu arabada bakım 20.000 kilometrede bir yapılıyor. Dizel motor için konuşuyorum. Bu da yine gerçekten büyük bir tasarruf etmenize sebep oluyor arkadaşlar. Şimdi ortalama bir kullanıcı yaklaşık yılda 10.000 kilometre yol yaptığında arkadaşlar uygulamaya denk geldik. Tekrar konumuza dönecek olursak bu arabanın bakım maliyetleri dediğim gibi 20.000 kilometrede bir yapıldığından dolayı biraz düşük. Aracın parçalarından, yani videonun başında bahsetmiştim aslında. Dediğim gibi teknoloji işin içine girdiğinde tabii ki araç malzeme parçaları da buna bağlı olarak arttı. Şimdi eskiden Clio'larda, yani Renault'un Clio'ya özel konuştuğumuz için yine Clio'dan ben size örnek vereyim. Eski Clio'lara baktığımızda sedan Clio'lar vardı. Daha sonra bunu sembol olarak piyasaya çıkarttılar ve uzun yıllar Clio ve Sembol birbirine inanılmaz benzerlikte iki arabaydı. Yani neden böyle bir yol izlediler bilmiyorum. Benim bildiğim sedan Clio da vardı, sedan Sembol de vardı. Böyle değilse bile, ben yanlış biliyorsam bile hatchback olan Clio ile sedan olan Clio'nun özellikle ön taraf ve iç tarafının tamamen birbiriyle aynı olması sebebiyle bu arabalarda da yani çok dümdüz yapılmıştı. Dediğim gibi hani bir teknoloji yoktu. Arabada bir motor, dört teker, <laughs> işte bir enjeksiyon varsa, karbüratör varsa onlar vardı. Dolayısıyla böyle olunca da arabada ne kadar az parça varsa araba o kadar az arıza yapıyordu. Arıza yaptı diyelim. Ya parça çok sade, teknoloji yok, hiçbir şey yok. Çok uygun rakamlara gidip alabiliyorduk. Hem Sembol hem Clio'ya aynı parçalar üretildiğinden dolayı parça sayısı da çok fazlaydı. Yan sanayi de çok fazlaydı. Clio şimdi bu kasaya geçtiğimizde Sembol'ü ve Clio'yu birbirinden çok ayırdı. Baktığınızda arabaları birbirinden tamamen ayırt edebiliyorsunuz. Bir önceki nesilde bu böyle değildi. Hatta ondan önceki nesilde de öyle değildi. Clio o kasalarda makyajlandı, bir şeyler yaptı. Oralarda arabaları birbirinden ayırmak çok mümkün gözükmüyordu. Ve dolayısıyla hepsinin parçaları birbirine uyduğundan dolayı parça sayısı çok fazlaydı dediğim gibi. Çok uygun rakamlar alabiliyordunuz. Şimdi bu arabada ne kadar da teknoloji yok desem, bu arabada da tabii ki yılına göre yapılan yenilikler, yeni teknolojiler mevcut. Şimdi multimedya sistemimiz var, işte klima sistemi değişti. Ön tarafta ABS'miz, ESP'miz bunlar var. Tabii ki bunlar her biri teknolojik Yenilikler, teknolojik parçalar. Dolayısıyla bu parçaları almaya kalktığınızda tabii ki bir önceki nesline göre fiyatlar biraz daha pahalı. Bu sadece Clio için değil. Bu Hyundai için de aynı şey geçerli. Opel için de aynı şey geçerli. Bu arabanın içinde bindiğinizde ön tarafta rahat bir yolculuk yapabilirsiniz. Ama arabanın arka tarafı çok dar. Arabanın arka tarafı dar. Özellikle tavan da aşağıya doğru eğimli geldiğinden dolayı 1.70'in üzerinde bir arkadaş arka tarafta kesinlikle çok rahat bir yolculuk yapamayacaktır. Yan oturması gerekecek. Ondan dolayı da arkada en fazla 2 yolcu alabilirsiniz. 3 kişi seyahat ettiğinizde inanılmaz derecede rahatsızlık hissedersiniz arkadaşlar. Bagaj hacmi hatchback bir arabaya göre yeterli. Yani bu arabadan çok fazla bir bagaj beklememiz söz konusu olamaz. Arabanın iç tasarımı yine dedim beğeniyorum. Koltuk dizaynları güzel. İşte dikişli koltuklarımız var. Ön taraftaki tasarım, göstergeler, direksiyon gayet güzel. Bunlar arabaya çok güzel bir hava katmış. Ben şimdi tekrar konuyu özetleyelim arkadaşlar. Ben bu araç benim kiralık. Bu arabayı ben yaklaşık 1,5-2 yıla yakın, 2 yıldır kullanıyorum diyelim. 2 yıldır kullanıyorum. Bundan önceki yine Clio 4 vardı. O da 2016 modeldi. Pardon 2015 modeldi. O arabayı da yine yaklaşık 3 sene civarında kullandım. Ondan dolayı bu arabayla ilgili inanılmaz yol tecrübelerim var. Bu arabayı gözüm kapalı size tarif edebilirim. Gözüm kapalı yorumlayabilirim. Çünkü yaklaşık 5 yıldır aynı kasayı kullanıyorum arkadaşlar. Allah'tan bu sene Clio 5 çıktı ve bazı bu problemler giderildi. O arabada ilk daha lansmanı dahi yapılmadığında yine Hatay'da denk gelmiştim. İnceleme fırsatım oldu. İlk inceleyenlerden birisiyim. Ciddi yenilikler bizi bekliyor Clio 5 ile ilgili. Arabanın bir kere iç dizaynı, iç tasarımı ve malzeme kalitesi inanılmaz derecede iyileştirilmiş durumda. Evet, ben bu arabaya para verip alır mıyım? Ben bu arabaya başka alternatiflerim olmaz ise, piyasada araba bulamazsam, B segmenti bir araba alacak olsam ve uygun rakama çok temiz, düşük kilometreli, bakımları zamanında yapılmış bir Clio olursa yine bir düşünürüm. Ama dediğim gibi çok mecbur kalırsam ancak öyle para verip satın alabilirim. Ben paramı bu arabaya kolay kolay vermem arkadaşlar. Çünkü bunu alacağım paralara gerçekten çok fazla alternatif var. Tabii dediğim gibi bu benim şahsi görüşüm. Bu arabanın yalnız otomatik şanzımanlı versiyonunu alır mıyım? Şanzıman çok başarılı.
O arabanın şanzımanı çok başarılı. Otomatik şanzımanlı versiyonu çok başarılı ve yakıt tüketimi bu arabadan daha düşük arkadaşlar. Yani onu tercih edebilirim belki ama bu kasasını tercih edeceğimi, manuel şanzımanlı seriyi tercih edeceğimi çok düşünmüyorum. Dediğim gibi yani bugün bu araba ikinci el olarak almaya kalksam bu kilometrelerde bu modelde bir Clio'ya yaklaşık 100 bin lira para vermem gerekecek. 100 bin liraya Opel Astra alabilirim. Toyota Yaris alabilirim. Citroen C4 alabilirim. Dediğim gibi yelpaze çok açık. Hatta biraz model düşürüp üst segmentasyona geçtiğimde Insignia alabilirim. Mercedes'in C serisi tabii ki bayağı bir yıl düşürmem gerekiyor ama o paralara emin olun onu tercih ederim. Yani dediğim gibi yelpaze çok açık. Çok arada bir fiyat yelpazesinin içerisinde bu araba. Dolayısıyla benim tercihlerim bu yönde. Benim size tavsiyelerim, yani bu arabayı alacak olan arkadaşlar, yeni şoförlük yapacak arkadaşlar alabilirler. Çünkü arabanın kronik bir sorunu yok ve dayanıklı sağlam bir mekanik yapıya sahip. Bayan arkadaşlar alabilirler. İşte çok kalabalık olmayan aileler şehir içinde kullanacaklarsa alabilirler. Çünkü şimdi araba kötü kötü diyorum ama araba şey değil, arıza vermiyor arkadaşlar. Bundan bir önceki kullandığım Clio'yu yaklaşık 160 bin kilometreye kadar kullandım. Kesinlikle araba bakım haricinde bir kez tamirhaneye, servise gitmedi. Yine bu arabam şu an 41 bin kilometrede, bakım haricinde bu arabalara hiçbir şekilde para harcamadık arkadaşlar. Dediğim gibi bu arkadaşlar bu arabaları tercih edebilirler. Ama ben alayım işte araba bana konfor versin, basınca gitsin gidiyor ama basınca duruyor mu? Burası biraz muallakta. Yani çok güvenli bir sürüş yapamazsınız ama bunlar sizin için problem değilse alabilirsiniz. Ama bunlar benim gibi sizin için de problemse bu arabayı tercih etmenizi pek sağlıklı bulmuyorum arkadaşlar. Evet, ben yaklaşık 5 yıldır bir Clio 4 kullanıcısı olarak size elimden geldiği kadar arabayla ilgili izlenimlerimi anlattım. Bu bir vlog çekimdi arkadaşlar. Yani yolda normalde insanlar yürürken vlog çekiyorlar. Ben de yolda arabayla giderken bir vlog çekeyim istedim. Böyle bir seri de bu kanalda devam edecek. Normalde biz arabaları daha detaylı anlatmaya çalışıyoruz. Dış çekim yapıyoruz, iç çekim yapıyoruz. Hatta mümkünse bir arkadaşımızı yanımızda misafir ederek biraz daha detaylandırıyoruz videoları ama böyle de bir seri çekeceğim. Yine arabaların sadece iç kısmından çekim yapacağız. Yolda vlog çekeceğiz. Hem arabayı kullanırken Birebir arabanın kullanım esnasındaki tepkilerinden size bahsedeceğiz. Bugün bu videonun ilkiydi. Tabii ki daha fazla geliştireceğiz. Daha fazla kurgu tarafında daha neler yapabiliriz'e bakacağız. Bu ilk videomuzu beğenirseniz ve bu tip videoların gelmesini de yine isterseniz yorumlar kısmına yazarsanız ben de daha detaylı, daha kapsamlı ve daha çok video çekebilirim sizler için. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanala abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Her videoda bahsediyorum. Bu tarz videolar sadece kamerayı koyup çekilmiyor arkadaşlar. Arka planda bu videoların montajı, kırpılması, kurgulanması, render alınması ve gerçekten kameranın karşısında bu tarz şeyleri konuşmak da çok kolay değil. Ciddi bir zaman alıyor. Biz bu işi severek yapıyoruz. Siz de destek olursanız daha çok severek yapacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Abdullah. Kendinize çok iyi bakın.